Oldu mu? Bayağı olmuş.
Tabii. on sene falan oldu.
Ben geldim beş yıl oldu kaymakamım. beş yıldan beri kapalıydı. Sadece içerisinde bir e, ana sınıfımız var.
Anladım.
Ana sınıfımız devam ediyor. Orada da öğrenci sayımız oldukça düşmüştü.
Eyvallah.
Bence. Ayrıca avluda düşünülürse şey olur ama bu bölümü okulu böldü.
Yok, dış tarafına doğru şey yap.
Ona ayrıca bakarız. Ee, burası bir özel eğitim okulu oluyor. Özel eğitim sınıfları biliyorsunuz okullar içerisinde bulunabiliyor. Ee, bir de bunun dışında kaynaştırma öğrencilerimiz var. Ee, başkanım. Ee, bu kaynaştırma öğrencileri aslında normal öğrencilerle beraber e, ders görüyorlar. Ama özel e, sınıflar yahut burada olacağı gibi okullar ise e, daha çok e, sahip olmuş olduğu e, engel açısından daha e, ağır e, özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarımızın e, toplandığı yer.
Bittiği zaman inşallah böyle bir e, okulumuz olacak kaymakamım.
Ben e, yine aramızdaki geçen bir konuşmayı aktarayım.
Kapı, buradan bir kapı. Burası bir sınıfken iki oluyor. Diğer sınıflardan aynı şekilde ikiye bölerek kaymakamım sayıyı sekize çıkartıyoruz. Evet, ilçemizde e, uzun zamandır düşündüğümüz, planladığımız bir çalışmamızdı. E, özel eğitim okulu oluşturmak. Konuyla ilgili cidden potansiyelimiz çok fazla. E, bu konuda e, ihtiyaç sahibi çok fazla öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizi biz e, istedik ki artık bir okul çatısı altında birleştirelim. E, bu konuda e, sayılarımız oldukça fazla. Artık okullarda yerimiz de kalmadı sınıflarımızda. E, ve İhsaniye'deki okulumuzu değerlendirerek hem bir taraftan e, kapalı olan okulumuza tekrar hayatiyet kazandırarak hem de içindeki de ihtiyaçlara da e, cevap vererek bir taşla iki kuş vurmuş olduk. E, okulumuzu takribi bir buçuk aylık bir süreç içerisinde normale çevirerek bakanlığımızdan da onayımızı alarak Karasu'da bir özel eğitim e, birinci kademe okulumuzu oluşturmak hedefimiz var. İnşallah e, çalışmalarımız şu anda başladı. E, kısa sürede bu tadilat çalışmasını atlatarak e, bütün öğrencilerimizin mutlu olduğu, e, severek okullarına geldikleri ve sadece özel eğitim öğrencilerimizin olduğu bir okul oluşturmayı kendimize bir hedef koymuştuk. İnşallah bu hedefimizi tuttururuz. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz demek. Çünkü o çocuklarımız özel çocuklarımız. Özel çocuklarımız için de özel bir okul oluşturmak bizim de e, ilçede bir hedeflerimizdendi. Bu konuda sadece kendi ilçemize değil, aynı zamanda kuzeyde de ilk defa böyle bir özel eğitim okulu oluşturarak hem e, kendi ihtiyaçlarımızı hem de kuzeydeki bütün ilçelerimizin ihtiyaçlarını gidermeyi planlıyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim.